Doğal olarak da Galatasaray orada her çıkacağı Avrupa maçı öncesi ve sonrası Galatasaray'ı ligde sıkıntılı duruma sokacak yani. Bu bir gerçek yani. Fenerbahçe'nin sonuçta karşılaştığı rakiplerle seninkiler bir değil. Ortaya konulan mücadeleler bir değil. Fenerbahçe'nin kadrosu daha geniş. Fenerbahçe bunu Avrupa Ligi konusunda daha iyi dengeleyebiliyor. Ama sen sürekli aynı on iki, on üç, on dört isimle oynamak zorunda kalıyorsun. E bunlardan bir iki tanesi de sakatlandı. Çok daha elinde seçeneksiz bir duruma geliyorsun ki Okan Hoca'nın bu tip durumlarda her zaman yaptığı gibi oyuncuların pozisyonlarıyla oynayarak günü kurtarmaya çalışıyorsun. E o açıdan tabii ki Galatasaray'a bir dezavantaj yaratıyor mu? Evet, yaratıyor. Ama Galatasaray buradan da çıkacaktır. Galatasaray bu tip anları daha iyi oynar. Galatasaray rahat olduğu anları kötü oynar. Böyle altı puan, yedi puan, sekiz puan fark açıp böyle rahat olduğu pozisyonları Galatasaray kötü oynar. Avrupa'da da rahat olduğu zamanları kötü oynar. Biliyoruz geçen sezon ilk dört maçta on puan toplamış bir Galatasaray vardı. Bu gruptan ilk sekize kalır garantisiyle bakıyorduk. Neredeyse yirmi dörde kalamayacak bir Galatasaray vardı. Son dört maçta zar zor topladığı puanlarla kendini biraz daha kötü oynasa neredeyse yirmi dörde kalamayacak bir performans sergilemişti Galatasaray. O yüzden Galatasaray'da da rahatlık çok iyi gelmiyor. Bu tip e, zor durumlardan daha iyi çıkmasını